Merhaba sevgili balık burçları, yükselen ve ay burcu balık olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günlerde balık burcunu neler bekliyor olabilir? Hemen şöyle karıştırdık. Enerjimize dileyen herkes dahildir arkadaşlar. Ve çok güzel bir kartla başlıyoruz. Büyük Arkana Savaş Arabası kartı. Bir hedef var. Bir hatta acıdan sonra gelen bir hedef ya da bir acıdan sonra kendini toparlamaya çalıştığın bir hedef. Ve bu değişiyor biliyor musun? Büyük Arkana e, ölüm kartı ile birlikte şöyle düşün. kırk kere yenilmişsin, yenilen bir pehlivansın. Yenilmeye tabiri caizse doymamışsın ama kırk birincisi böyle olmayacak diyorsun. Arkadaşlar, düştüğün yerden kalkıyorsun. Son derece tutkulu ve arzulu bir şekilde içinde meydana gelen büyük bir değişim ve dönüşümle birlikte, şundan iyileştiğin bir değişim ve dönüşüm ve inançla birlikte bir hedefe doğru son sürat bir şekilde ilerliyorsun sevgili balık burçları. Ve biliyorsun ki savaş arabası elin, eli boş dönmez. Biliyorsun ki değnek kraliçesi git ve onu aldır ve istediğini söke söke alır. Böyle bir enerjiye doğru ilerliyorsun. Hayal kırıklığına uğradığın, hatta belki de kazıklar yediğin, yolunda gitmemiş, seni incitmiş, belki de hevesini kaçırmış. Bütün enerjilerden e, ayağa kalkıyorsun, tamam mı? Düştün ama ayağa kalkıyorsun. Daha sonrasında o belirlediğin hedefe doğru ilerliyorsun sevgili balıklar ve bu hedefini elde ediyorsun. Çok güzel bir enerji. Ama zorlu olmuş, onu da söyleyeyim. Yani e, yolda arkadaşların seni sana ihanet etmiş olabilir. E, işler istediğin gibi hiçbir zaman gitmemiş olabilir ama bu dönecek gibi gözüküyor. Büyük Arkana ölümle birlikte. Değişim ve dönüşümle birlikte. Hemen gelelim şu destemizden beş tane kart alalım. Şöyle şuradan keseceğiz arkadaşlar, böleceğiz destemizi. Evet. Balık burcu için bir bakalım. Neymiş bu? Ha.
Vallahi arkadaşlar geçmişten bir şey geri dönüyor sana. Gitmiş, arana mesafeler girmiş bir şey geri dönüyor. Bir takım korkular var, tedirginlikler var. Ama sen bu geçmiş geri dönüyor ve sen bu geçmişteki şeyle birleşiyorsun sanki. Buna bir kart alacağım. Kupa üçlüsünü alıyorum. Evet, kupa onlusu. Yani bu neyse belki bir süre mecbur ayrı kaldığın ya da kafasına göre gidip sana arkasını dönmüş birileri olabilir. Küs ya da kırgın olduğun çocukluk arkadaşın olabilir. Geçmiş sana geri dönüyor. Tıpış tıpış sana geliyor ve bu sefer ne oldu arkadaşlar? Kartlara dikkatinizi çekmek isterim. sekiz artı on ki ikisi de kupa ve duygu kartı. on sekiz başka bir duygu kartı olan ay karşımıza çıkıyor. Sanki burada evet bu iş yürümemiş olabilir, gelgitler karşına çıkması seni korkutabilir. Tekrar denemekten belki korkabilirsin ama geçmişinden biri, birileri sana geri dönüyor. Bu illa bir kişi olmak zorunda değil ama çoğunluk olarak bir kişi geçmişinde yarım kalmış herhangi bir olay da tekrar gündeme gelebilir ve senin orada mutluluğu gördüğün bir olay da olabilir. Bununla ilgili tekrar bir karşına fırsat da çıkabilir ama ilk etapta tekrar deneyimleyip deneyim, deneyimleme konusunda belki gelgitlerin olabilir ama böyle özellikle ağırlıklı olarak biri geri dönüyor gibi ve burada bir kavuşum var gibi sevgili balıklar. Yani sen de buraya artık istemiyorum yapmayacaksın sanki. Yani seni artık istemiyorum, geç oldu demeyeceksin. Evet, bir gelgitin, bir tedirginliğin olacak ama sanki sen de böyle bir almak isteyeceksin onu hayatına. Tekrar ya da bu bir deneyimse o şeyi tekrar deneyimlemek isteyeceksin. Geçmiş geliyor. İkinci sıraya bakalım. sekiz sayısı önemli. Derken bir sekiz geldi. Yine Büyük Arkana Azize, Kupa Kraliçesi. Şimdi burada arkadaşlar, şimdi biriyle bir fikir çatışman var. Tamam mı? O ak diyor, sen kara diyorsun. O evet diyor, sen hayır diyorsun. Böyle bir enerji. Sen bil, doğru bildiğine çok inanıyorsun, güveniyorsun. Karşıdaki kişi de çok inatçı ve o da fikrini savunuyor. Ve burada bakış açıları, e, stiller, inanç kalıpları, enerjiler, tavırlar böyle bir çatışıyor gibi. İkiniz farklı uçlardan çekiyor gibisiniz arkadaşlar. Kupa Kraliçesi'ne bir kart alacağım. Ay.
Kılıç Kraliçesi ve sen burada duyguların ve mantığın arasında kalacaksın. Ya da şöyle söyleyebilirim, daha çok ben şöyle bir enerji olduğunu düşünüyorum. Biriniz, örnek veriyorum, bir olaya biraz daha mantıklı bakarken diğeriniz daha duygusal bakıyor da olabilir. Anlatabildim mi? Böyle bir sıkışmışlık enerjisi var. sekiz sayısı bak yine çıktı. sekiz önemli arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Şöyle, hatta şöyle düşün. İçten içe bir şeyin doğru olduğunu biliyorsun. Anlatabildim mi? Ama duyguların onu istemiyor. O yüzden kabullenmekte zorlanıyorsun. Ve bunu karşılıklı biriyle yaşıyorsunuz sanki. Böyle bir enerji. O diyor ki saçmalama balık burcu ya, biraz mantıklı düşün. Sen diyorsun ki hayır ben sen farkında olmadan belki duygusal bakıyorsun. Buna benzer bir enerji. Ve bu anlaşmanın olması konusunda en azı, en azından bir süre böyle bir çatışma enerjisine sebep olabilir. Bu çatışmayı, uyuşmamayı biri ya da birileriyle önümüzdeki günlerde çok yoğun yaşayacaksın. Böyle bir enerji arkadaşlar. Denge, dengeye oturtmak çok zorlanacak gibi. Sen diyeceksin ki hayır benim içgüdülerim, rüyalarım, sezgilerim böyle diyor arkadaş. Ben böyle olduğunu inanıyorum. Öbürkü diyecek ki örnek veriyorum saçmalama, mantık bunu gerektirmez. Başka bir şey gerektirir. Böyle bir çatışma enerjisi ve bu aranızdaki anlaşmanın bir süre tıkanmasına açıkçası sebep olabilir. Bir kart daha alacağım kılıç sekizlisine. Kılıç ası kartı. Bak burada bir şekilde bir başlangıç yapma olasılığınız var. Bir şekilde orta yolu bulmak ve anlaşmak e, olasılığınız var. Fakat buna daha var gibi. Önümüzdeki günler ilk etapta bu çatışmayla sürecek gibi arkadaşlar. Daha sonrasında anlaşabil orta yolu bulunacak gibi gözüküyor. Ama buraya daha var gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Bu çekişmeyle biraz uğraşacaksın. Üçüncü sıraya bakalım. Ay bunun geleceğini biliyordum. on bir, on bir arkadaşlar, adaletle birlikte. Bak burada şey var. Bunun ben ilk sırayla bağlantılı olabileceğini düşünüyorum. Dedim ya birinin dönme ihtimali var ya da bir olgunun hayatına dönme ihtimali var. Çünkü sen de zaten burayı istiyorsun ya da sen de sanki o şey tekrar karşına çıksın istiyorsun. Ya da sen, sen de sanki işte özlüyorsun. Böyle bir enerji ama enerjinin kendisi kapalı ya da işte o gelecek olan kişi Gelmek isteyip de gelecek olan kişi şu an için kapalı gibi. Ama bu geri dönüyor ve burada bir adalet sağlanıyor sanki arkadaşlar. Bu sefer bu e, o tatlı tırnak içerisinde anılarından ve düşüncelerinden kurtulamadığın, düşündüğün, romantize ettiğin, büyük bir çoğunluğunuz için bir kişi ama küçük bir kısmınız için de dediğim gibi bir olgu, bu sefer gerçekten iyi olmak, adil olmak adına geri dönüyor gibi gözüküyor hayatına. Böyle bir enerji var. Ne demek istiyorum? Yine örnekten gidelim. E, partnerinizle küstünüz ama hala kafanızdan çıkaramıyorsunuz. İşte barışmak için geri dönebilir. Aynı buna benzer bir enerji. Hayalini kurduğunuz, dediğim gibi romantize ettiğiniz bir şey geçmişten o tatlı anılar geri dönüyor gibi, kapalı enerjiler açılıyor gibi bir adalet enerjisini sağlayacak şekilde sevgili balık burçları. Hemen gelelim sondan bir önceki kartımıza. Balık burçları için. Valla arkadaşlar ben bunun, bakın şu üst sıra bir de ilk etapta çıkan sıra vardı ya, hepsinin bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Senin geçmişinden biri geliyor. Ve bak yine senin duygusal bağ hissettiğin, senin romantize hissettiğin, duygular beslediğin, romantize etmekten kastım illa aşktan bahsetmiyorum. Romantik şiir akımını örnek vereyim, oradan aklınıza kalabilir arkadaşlar. İlla bu aşk değildir. Ee, duygusal bir bağ hissettiğin biri ve ama kalbinin de kırıklığında yaşandığı bir olgu ya da bir şey tekrar senin hayatına geliyor. Birleşmek adına, irtibat için, işbirlikleri için, yaraları sarmak için. Ve sen burada birleşiyorsun. Çünkü bak burada ne diyor? İyileşen kalp diyor arkadaşlar. Bir kalp kırıklığından iyileşmek. Evet. Yani bunu daha fazla üç sıra aynı, ben aynı bağlantılı konu olduğunu düşündüğüm için arkadaşlar tekrar tekrar aynı şeyleri söylüyor olmak da istemiyorum ama böyle bir enerji var. İşbirlikleri, anlaşmalar, tekrar barışmalar, orta yolda buluşmalar, yaraların sarılması, kapalı enerjilerin açılması, bu sefer olması, böyle bir enerji olacak sanki. Son sıraya bakalım. Yani yaralar sarılıyor arkadaşlar.
Balık burcu. Büyük Arkana Dünya. İnşallah buradan sansür yemeyiz. Burada bak ne oluyor biliyor musun? Hayatındaki senin sıkıntılı bir konuyla ilgili rakipler düşün, engebeler düşün, e, düşmeler, kalkmalar, zorlu enerjiler, tartışmalar, çekişmeler. Bunlarla ilgili senin hayatına çok çok güzel haberler geliyor gibi gözüküyor. Seni çok mutlu edecek gelişmeler var gibi gözüküyor. Ve sen o artık rekabet, sürekli münakaşa ya da birileriyle yarışma enerjisinden artık yeni sayfalara, yeni döngülere doğru yüzünü dönüyor gibisin sevgili balık burçları. Yani sanki burada işler yoluna giriyor gibi gözüküyor. Ve sen bununla birlikte bak ilerlemek, olayların olumlu anlamda gelişmesi, yeni sayfalara doğru ilerlemek ve sonunda hani şöyle bir enerji olacak. Şöyle düşün, sınav haftasıydı, çok çalıştın, ondan sonrasında e, sınavlar üstüne üstüne geldi, artık onlar geride kalıyor. Çok çalışmanın karşılığını çok güzel bir şekilde hayattan alıyorsun ve diyor ki hayat sana artık oh hani kendi tatili hak ettim. Böyle bir enerji olacak sanki arkadaşlar. Zorlu bir mücadelenin sonunda gelen, bunu bir kutlama gibi düşün. Zorlu bir mücadelenin sonunda gelen, şunu hak ettim, kendime şöyle bir kıyak çekeyim enerjisi düşün. Böyle bir e, durum söz konusu olacak gibi gözüküyor. Güzel bir başarı, güzel artık o rekabeti e, atlatabilmek ve kazanabilmekle ilgili arkadaşlar. Hemen şu dünyaya bir kart alacağım. Büyük Arkana Aşıklar. Bu tabii ki bak yine kiminiz için gerçek anlamda aşkla ilgili olabilir. Ya da şöyle düşünün arkadaşlar. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? En genel itibariyle. Bir kere zaten partner partner adayına küssen evet bir barış durumu söz konusu olabilir. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama kiminiz için de bir mücadeleden sonra kazanabilirsin bunu. Düşün araya giren insanlar vardı, engeller vardı ama sonunda başarmışsınız. Örnek veriyorum, bir balayını hak ettiniz. Aynı bunun gibi ya bir şey arkadaşlar ya da bu evet e, sen sanki şeye doğru ilerliyorsun ya genel itibariyle bu bir aşkla ilgili olsun olmasın böyle bütün yüklerinden kurtulduğun, dedim ya o çatışmalar ya da rekabetlerle ilgili rahatladığın ve artık bir ödülü hak ettiğin ve hatta hak ettiğinden de belki de daha iyisine doğru ilerlediğin bir gelecek, bir ve bir kutlama. Böyle bir enerji söz konusu olacak sevgili balık burçları.
Evet. Partnerinle dediğim gibi barışabilirsin, anlaşmazlıklar bitebilir. İşte dediğim gibi balayı gibi enerji olabilir. Ya da çok sevdiğin, önem verdiğin, değer verdiğin bir şeyle ilgili artık bir rekabet geride kalmıştır. Sen o çok sevdiğin, istediğin şey her neyse ona ulaşırsın ve artık bir ödülü hak etmişsindir. Böyle bir ener- enerji söz konusu olacak. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.